Evet, selamlar arkadaşlar. 17 Şubat 2021 Yama notlarına hoş geldiniz. Şimdiden bir şey yok demeden önce evet biliyorum büyük bir içerik yok. Yani gelen tek şey, hatta açılan tek konu da bu. Vahşi'nin yüzünü özelleştirirken Vahşi Plafe haydut şapkasını giymenin şapkanın anormal görünmesine neden olması sorunu düzeldi ki bu da hotfix ile gelen bir şey aslında. Yani o kadar net söyleyeyim. Yani başka bir konu açılmadı. Hani o yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir şey gelmedi yani. O yüzden bir beklentiniz olmasın. Ama İnci Dükkanı'nda değişimler vesaire var. O yüzden hani onu merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Ve support'u da ve bir tane mini etkinlik var. Şimdi onlara geçelim. Evet. Supporter'lar. Heh. Evet. En iyi 10 supporter belirlendi arkadaşlar. En iyi 10 supporter hayırlı olsun. Yani ben zaten çok supporterlarla iletişim kurmadığım için bilmiyorum ne kadar aktiftir. Hayırlı olsun diyelim. Gene her supporter seçimindeki ben bunları tanımıyorum diyenler çıkmış. Yapacak bir şey yok. Onları da ignorelayın. Alıştığımız konular. Mini etkinliğimiz arkadaşlar 17 Şubat ila 23 Şubat tarihleri arasında her giriş yaptığınız gün ekstra bir ödül veriliyor. Zaten dün gece çarşambadan sonra girenler, yani çarşamba olduğundan beri oyunda olanlar ekstra yaşam parşömeni ve enerji toniği büyük almıştır. Perşembe günü yani 18 Şubat ekstra level XP ve eşya düşme artış parşömeni geliyor. 19'unda gizemli iksir ve yüksek kalite iksir kutusu geliyor. 20'sinde Şakatun şaşırtıcı kutusu geliyor. 21'inde güzel kırmızı alevli mum, gizemli mavi ışık deniz kabuğu, Yanaros meyvesi geliyor. Yani bu %2 arttıran şey var ya, o geliyor. Rüyatı basma olayını. 22 Şubat nadir boss mobilya kutusu geliyor ve 23'ünde yükseltme yardım seti 1x geliyor. Her aile için bir kez alınıyor ve bu kadar. Yani etkinliğin tüm olayı bu. Evet, şimdi gelelim İnci Dükkanı'na. Zaten geçen hafta Ünlem Kore'yi izleyenler biliyor. Lan'ın şöyle yeni bir kostümü geldi. Onun için Kızıl Ejderha paketleri geldi. Bunları oyun içine göstereceğim. Lan'ın da oyun içinde görüntüsünü göstereceğim. Üçlü aktarım paketi geldi. Bu Lan Kaplanın Öfkesi paketinin ayrı ayrı fiyatları da burada yazıyor gördüğünüz üzere. Maksimum %30 indirimli şekilde Herkül paketi 2, 1 geldi. Ağırlık limiti artış geldi indirimsiz ve envanter kategorisine yüzde indirim geldi. Ama aile envanteri ve Patriarch'ın kıyafet çantası haricine. Şu arkadaşları da aynı şekilde depolar vesaire de indirim geldi. Oyun içine göstereceğim zaten. Bu haftanın Chrome ve Wax çıkartma kostümü ise arkadaşlar Kuno için IO Premium seti ve Ninja'nın Narusawa Premium setleri. Evet. Şimdi gelelim.
Evet, Lan'ın yeni kostümü arkadaşlar. Gayet güzel bir kostüm. Yani şu silahı kullandığındaki savurma şeylerine uyacak şekilde yapılmış. Şöyle pelerini kapayıp şu kısmı kapatabilirsiniz sevmediyseniz. Mör paletiyle boyanabildiğini unutmayın. Zaten bu kostümün en büyük özelliği her renge boyayarak kendi zevkinize göre yapabilmeniz. Her gelen kostüme gelen bir paket şeyi var biliyorsunuz. Lan'ın ne yazık ki sadece <laughs> iki tane kostüm koymuşlar. Çünkü zaten çok kostüm olan bir class'tı. Kibelius ve yani kan damlasını koymuşlar. 952 inciye 10 scroll yeni kostüm. Bu kostümlerden bir tanesi artı bir günlük gizli ay alabilirsiniz. Üçlü aktarım paketi. Aile başına 3 kez alınabiliyor. Pay to win'ciler için bu. 1360 inciye 3 tane alabiliyorsunuz. Artı bir günlük yasaklı ay ve 10 tane loot scroll. Artı 250 ağırlık, 550 inci karakter başı bir kez alınabiliyor. İndirim indirim yok. Herkül paketi 1 ve Herkül paketi 2. İkisi de ağırlık veriyor, unutmayın. 368 inciye 10 tane Strength XP arttırma şeysi. 50 ağırlık ve 150 ağırlık 368 inci ya da Herkül paketi 2 alıp 100 artı 200 ağırlık artı 20 tane meyve suyu alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ejderha paketleri. Bu ejderhalar herkesin hala karıştırdığı bir şey. Aslında ayırt etmesi çok basit bir şey arkadaşlar. Garmot'tan düşen artı 25 can veren pet değil bu. Bu sadece ejderha görünümüne sahip bir pet. Yani bu kadar basit. Bunu lütfen artık karıştırmayın şeylerle. O ejderha değil bu. Bu ejderhanın özelliğinde peki niye bu paketler 1, 2, 3 şeklinde derseniz burada okursanız görebilirsiniz. Mesela bunların hepsinin özelliği çöl hastalığına dayanıklılık. Artı bunlardan birini seçiyorsunuz. Ya da işte otobalıkçılık süresi kısaltması artı bunlardan biri. Ya da bunlardan biri gibi gibi. Zaten alacak olan bakar. Artı 5 tane şey yemek. %300 XP parşömeni ve loot scroll. Yani 487 inci. Hepsi limited, unutmayın. Terzilik kuponu paketi. 3 tane Kara Ruhun pençesi. Artı bir tane terzilik kuponu 320 inci. Artı bir de ya Shroud Knight, Ahon Kirus ya da Edan ya da Orwen. Orwen kadınlar için, Edan erkekler için maceracı kostüm kutusunu alabilirsiniz. Ve Velia, Glish, Heidel ve Olvia depolarının envanter sayısını depo boyutunu arttırma paketleri de gördüğünüz üzere %20 indirimde. Aile başına bir limit yok. Yani istediğiniz kadar alabilirsiniz. Yok. Evet. Narusova ve Ayo kostümü bu haftanın Krom ve Wax çıkartma kostümü. Ağırlıklarda indirim var gördüğünüz üzere. 120 ağırlık var hepsinde. Hepsinin fiyatları yazıyor. 264, 144, 80 ve 24 şeklinde. Bunlar son bir haftası kalan indirimler arkadaşlar. Peri tamamen tüm gelişimi sıfırlama. Pay to win şarap, pay to win şarap. Pardon, bu pay to win şarap paketi, bu pay to win şarap direkt. Bir tane.
Bundan sonrası gene uzun süreli, yani 2 haftalık indirimler. Glish, Heidel, Olvia, Velia'daki ahır boyutu artı 1 ve bunlar da aynı şekilde 3 Mart'a kadar devam ediyor. 2 haftalık. Glish, Heidel, Olvia ve Velia için depo boyutu değil. Neydi lan bunun Türkçesi? Heh, işçi kaldığı yer neydi lan? Lodging'i unuttum. İşçilerin kaldığı yeri arttırma. Anladın. Ha, konaklama. Teşekkürler. İşçi konaklama sayısı artı bir kupon arkadaşlar. Bunu zaten yani life skill uğraşanlar görür ve Velia'da da aynı şekilde. Ama Velia'daki sadece gemi koyma limiti arkadaşlar. Onda haberiniz olsun. Evet. Bu da Wizard Corvicanus. Geçen hafta gelen çok güzel bir Wizard kostümü. Alan zaten marketten almıştır büyük ihtimal. Almak için de son bir haftanız kaldı. Bu pazara kadar bekletin sipariş. Zaten hani pazartesiye kadar gelmezse salın bence. Bir daha gelmesi zor. Direkt incinizi verip alın. 1155 inciye bir paket duruyor. Bir Wizard Cosmicanus artı bunlardan birini seçiyorsunuz. Artı gizemli kitap artı 10 tane loot scroll. Artı hizmetçi paketi 2 artı 1 640 inciye. Sevgililer Günü paketli. Bunların hepsinin son bir haftası kaldı. Unutmayın, geçen hafta zaten anlatmıştık. Bunda T3 2 artı 1 paketi. Artı basma yardım seti zanaatkar. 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 Peri beceri değişim paketi. 11 tane peri değişimi artı 10 yaprak 528. Aile başına bir limiti var. Gözyaşı paketi. 2 tane Elyon, 3 tane binek kaldırma, 5 tane de karma %50 daha çok artış şeysi parşömeni 336. ve 2 artı 2 Elyon. Aile başına bir kez alınabilir, pazartesi sıfırlanıyor. Evet. Gelen ne yazık ki tüm içerikler bu kadardı arkadaşlar. Yani daha anlatılacak bir şey kalmadığı için hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir yama notlarında umarım daha dolu bir şekilde görüşmek üzere. Hoşça kalın.